Evet arkadaşlar, merhabalar, ben Ahmet Hüseyin. Arkadaşlar ben ilk videomu çekeceğim. O yüzden e, hata yapabilirsem kusura bakmayın. Arkadaşlar ben bugün size BOMBOM oyununu tanıtacağım. Arkadaşlar BOMBOM oyunu aslında o kadar çok karışık değil. Çok basit bir oyun. Umarım kavrayabilirsiniz. En başta sırt çantasından başlayalım arkadaşlar. Burası bizim sırt çantamız arkadaşlar. Bu oyunda seviyeli bir oyun. Şu an ben level on sekizim arkadaşlar. Ben bu çarı kuralı iki hafta oldu arkadaşlar. Ona rağmen yine kötü değilim. Ama diğer çarlara göre tabii biraz eziyim. Arkadaşlar bu oyunda Metin iki gibi e, silahına artı basabiliyorsun. Mesela Metin ikiden tek fark arkadaşlar. Metin ikide artı dokuza kadar basabiliyorsun. Ama bunda artı on ikiye kadar basabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silahım artı beş arkadaşlar. Bu silah değişebiliyor. Böyle silah var, böyle silah var, böyle. Bir de böyle silah var. Bunları kendi zevkinize göre seçiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıyafetim artı beş, şapkam da artı üç arkadaşlar. Arkadaşlar evcil hayvan sistemi var bir tane. yirmi beş seviyeye ulaşınca açılıyor. Bu konu hakkında sizi bilgilendireyim arkadaşlar. Bunda açılınca o evcil hayvanını sizi savaşlarda destek oluyor diyelim. Sonra onları beslemek için ürünler ekiyorsunuz. Sonra onları besliyorsunuz falan filan. Sırt çantasında bir şey daha gösterirsem bu üstünüzü kendiniz tasarlıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben saçı böyle yapabilirim ama benim böyle hoşuma gittiği için her türlü kıyafet alabilirsiniz. Arkadaşlar artı beş olunca art, e, kıyafet artı beş olunca alttan ışık çıkıyor arkadaşlar. Silah artı beş olunca arkada ışık dönmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, bir oyuna girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu potlar savaşta size yardımcı oluyor. Mesela e, kanınız azaldığında bunlar sayesinde kanınızı çoğaltabiliyorsunuz ve ölmekten kurtuluyorsunuz gibi bir şey arkadaşlar. Evet, direkt eşleştik. Kaç seviyeyle oynuyoruz? on sekiz level ile oynuyoruz arkadaşlar. Bu bölümü fazla sevmiyorum açıkçası.
Arkadaşlar aslında çok basit. Spike ile bunu ayarlıyorsunuz. Bu şiddeti arkadaşlar nereye gidebileceğini. Mesela arkadaşlar beş yaparsanız buraya gider ama otuz yaparsanız gördüğünüz gibi buraya gitti arkadaşlar. Yön tuşlarıyla açıyı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir oyun dediğim gibi. Evet, biraz daha fazla atacağız. Açımızda bir tane arttıralım. Arkadaşlar P O V bastı gördüğünüz gibi. P O V daha güçlü atmasını sağlıyor. Şimdi göreceksiniz. Gördüğünüz gibi P O V bastı. Bu P O V arkadaşlar. Evet, gelmedi Allah'a şükür. Gelebilir mi? Evet, birazcık geldi. Evet, gördüğünüz gibi benim de P O V'm geldi. P O V B'ye basarak şey yapıyoruz. Evet, tam istediğim gibi attım. Umarım denk gelir. Evet, şimdi biraz daha azaltacağım. Evet, gördüğünüz gibi kan içti. Biraz canı yükseldi. Çok az canı kaldı. Öldürme imkanım var. Evet, habire pot içiyor. Eğer yine pot basmazsa arkadaşlar al alabilme ihtimalimiz var. Evet arkadaşlar, biraz öne gittiği için vuramadım. Çok büyük bir şanssızlık. Evet, görünmez olup uçtum arkadaşlar. Şu an benim o nerede olduğumu bilmiyor ama tahmin edebilir. Evet, o da görünmez olup uçuyor. Evet, gördüğünüz gibi buldum arkadaşlar. Ve ölmedi. Çok az daha atış yapacağız.
Sürekli saldırı fırsatını elde etti arkadaşlar ve öldüm. Sürekli saldırı fırsatını elde etmeseydi ölmeyecektim arkadaşlar. Arkadaşlar öldükten sonra buradan kutu seçiyorsunuz. Ya altın geliyor ya da V I P parası geliyor. Başka gösterebileceğim arkadaşlar, takım arkadaşınızla grup oluşturabiliyorsunuz. Birlikler var. Şu an ben bir birlikteyim. Şurada da yazıyor zaten In Flames diye. Evlenebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka üstadınız olabiliyor, çırağınız olabiliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ahmet Seyin. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.